Tayyip Bey'in One Minute'i beni korkuttu. Bakın on beş Kasım, on beş Temmuz akşamı ben hiçbir tır getirmedim. Buradan vakıftan insanlar geldi yanıma. Ya abi bir yere kaç. Bu Fethullahçı bir hareketmiş. İlk anda seni alırlar. Ben Fethullah'ın gavurluğunu, ihanetini doksan dört senesinde söyledim. Kaçkar televizyonda çalışan adam şimdi onun bana kasetini getirdi. Ama bunun belli bir kısmı da internete düştü, nereden düştüyse. Görebilirsiniz doksan dörtte. Ama ben biliyorum ki mevsim yaza giderken Temmuz ayına, Haziran ayında kar yağmaz. Hanım da bana aynı şeyi söyledi. Bir yere git, saklandığın yeri biz de bilmeyelim, bize işkence yaparlar, söylemeye mecbur kalırız. Dedim ki şimdi dışarıya baksan kar yağıyor görsen, endişe eder misin? Temmuz ayındaki kardan niye endişe edeyim dedi. Dedim ki bunun da Temmuz'da yağan kardan farkı yoktur. Yoktur. Çünkü Allah Azimüşşan evvela milletimizi sonra da bütün ümmeti ayağa kaldırmayı murad ediyor. İzâ erâdellâhu şeyen hayye esbâbehu. Kaderi Allah Azimüşşan rahmeti icabı meçhul kılmıştır. Lakin vukuatın seyrinden istikameti kahra mı gidiyor, lütfa mı gidiyor anlaşılır. Balkan Harbi'ni yaşayan bir millet bu noktayı nazardan baksa harbi umumi felaketini görecek. İkinci Mahmud'u idrak eden bir millet bu perspektiften baksa Mustafa Kemal'in arkasından geleceğini bilir. Çünkü bir oluş, bir mevsim kemale ermeden aksi mevsimin şansı yoktur. Küfür kemale erdi. Yüzü zevale döndü. Zevale başlaması elli senesidir. Kemale başlaması bin sekiz yüz otuz dokuzdur. Siz zannetmeyin ki yalnız ayın, güneşin, dünyanın hareketi adetullah icabıdır da beşeri hadisatta adetullah cari değildir. Asla. Asla. Aynı tebeddülat beşeri hayat içinde vardır. Ne küfür, ne kemal üzere ne zeval üzere sabit kalır. Ne de iman, ne kemal üzere ne zeval üzere sabit kalır. Ebedi bir değişiklik bu alemde Allah'ın beka sıfatı ilahiyesinin mevcut olmamasının bir neticesidir. Zıtlardan biri kemale erdi mi, Zevale döner. Karanlık en şiddetli anı iktisap ettiği anda burada üç beş dakika kalır, dönüşe geçer. O kemale ermeden hava aydınlanmaz. Aydınlık kemale ermeden karanlık başlamaz. Bu kainatta beşeri hayata da şamil bir kavanı ilahiye icabıdır. Buna göre ben biliyorum ki bu millet ve bu ümmet yeniden cihan hakimi olacak. Oraya gitmeden geri dönmez. Nasıl ki küfür Mustafa Kemal zirvesini idrak etmeden dönüşe geçemedi. Abdülhamit durdurmaya çalıştı. Bu yanlışı başlatan Selim-i Salis'tir. Arkasından ikinci Mahmut'tur. Arkasından Abdülmecit'tir. Devam etti. Abdülhamit durdurmaya çalıştı. Kadere ters düştü. Mağlup oldu. Ve akıbet o gelişme tamamlandı. Millet müstehak olduğu cezayı, sezayı Mustafa Kemal'in eliyle çektikten sonra günahlarına kefaret teşkil edecek hadde kadar eza cefa çektikten sonra dönüş başladı. Yıkılma yüz sene sürdü. bin sekiz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz. Bunun tamiri ellide başladı. Yarı yoldayız. O da yüz sene sürecektir. Siz bir gün inşallah beni rahmetle anarsınız. O yüz sene şunun için sürecektir. Adetullah icabı. Adetullah icabı. Güneş ne kadar zamanda tutulursa o kadar zamanda da açılır. Ay ne kadar zamanda tutulursa o kadar zamanda da açılır. Bu İslam galibiyetten mağlubiyete yüz senede döndü. Mağlubiyetten galibiyete de yüz senede dönecek. Şimdi bu kemale gidiş tamamlanmadan Yahudi aleyhine, bakın niye dedim on beş Temmuz'da hiç endişe etmedim. Ama Tayyip Bey one minute diye Yahudi'ye hakaret ettiği zaman ben endişe ettim. Ya Rabbi bu adamı sen koru dedim. Lütfen ve keremen sen koru. Bütün bu olanlar P K K'sıyla, FETÖ'süyle ne kadar varsa hepsi one minute'in cevabıdır. Yahudinin Tayyip Bey'in one minute hakaretine cevabıdır bunlar. Ama bütün bunlar Kadere ters düştüğü için matlubunun zekatı kadar netice elde edemez. Edemedi. Tıpkı Abdülhamit gibi. Abdülhamit bir siyaset dehası. Onu devirenlere bak. Çoluk çocuk. Talat Paşa nedir? Posta müvezziği, ilk mektep mezunu. Posta müvezziği. Paşa ünvanıyla anlıyor diye paşa zannetmeyin. O erkana bakarsan, siyasette Abdülhamid'e çömez bile olmazlar. Niye muvaffak oldular? Kadere tevafuk bereketiyle başarılı oldular. Yılanı düşün, karıncayı düşün. Biliyor musunuz? Yılanların hepsini karıncalar öldürür. Köyde, kentte yaşayanlar bilir. Nerede bir yılan ölüsü görürsen, karınca yuvasıdır. Yılanın cildi üzerinde toplu iğne başı kadar bir yara açılsa, beralense, uyurken oraya bir karınca girer. Karınca et yer. Yılanı kemirmeye başlar. Yılan o karıncayı def edemez. Yara gittikçe büyür. Her akşam da yeni karıncalar gelir, üşüşür. Karınca ölüsünü kaldırsan, bir okka yılan ölüsünü kaldırsan bir okka karınca dökülür. Karınca mı güçlü, yılan mı güçlü? Kadere tevafuk bereketiyle onun sırtında bir bere açıldığı anda kader karıncadan yana olur. Yılanı öldürür. Abdülhamit bir siyaset dehası ama kadere ters düştü. Yaza giderken kışı karı seviyorum devam etsin istesen bir faydası olur mu? Kışa giderken ama ben kardan nefret ediyorum, kış gelmesin dersen olur mu? Aynen bunun gibidir. Meşiyeti ilahiye icabıdır. Ona direnmenin neticesi iştir. Kapında bir limon varsa, o da saksıdaysa onun limonluğu alırsın. İçeriye alırsın. Onu korursun. Ama dışarıdaki ağaçların kar, kış altında yaprağının neşvu nemasının tarumar olmasını engelleyemez. Bu şuna benzer bak. Boğaz'da su Karadeniz'den üste Marmara'ya akar. Altta da Marmara'dan Karadeniz'e akar. Bu cereyan tabiidir. Ama kulenin önünde bir anafor yapar.
O anaforda tersidir. Boğazın umumi vaziyetine nazaran kulenin önündeki nedir? İstisnadır. Umumi cereyana istisnadır. Sen de Abdülhamit gibi siyaset dehası olsan, o umumi cereyana aykırı olarak kulenin önündeki bir anafor gibi mevzi bir netice elde edersin. İslam'ın terakkisi karşısında İslam düşmanlarında vaziyeti aynen budur. Aynen budur. Mevzi bir başarı elde eder ama ertesi gün o başarı aleyhine netice verir. Bakın Avrupa'da, Amerika'da ne olacak? Yeniçeri yürüyüşü vardır, Yeniçeri. Yeniçeri iki adım ileri bir adım geridir. Avrupa bir adım ileri iki adım geriye gidecek. İktisatta da ahlakta bitmiş zaten. Bitti, konuşmaya değmez Avrupa'yı. Bitmiş. Amerika'da böyle olacak. Bir adım ileri ama iki adım geri. Her yaptığı hamle lehte bir, aleyhte iki netice verecek. Çünkü yektiş, yıkılış vetiresi böyledir. Düzelme de tezatlıdır, ara mevsim olduğu için. Bozulma da tezatlıdır. Yazdan kışa geçerken, yazdan kalma bir gün olabilir sonbaharda. Şansı yoktur. Bir gün olur, ertesi gün hava gene bozar. Mevsimin tabii icabı hakimiyet sağlar. Kıştan yaza geçerken de böyledir. Kıştan kalma bir gün olabilir. Ama temadi şansı olmaz.